Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasada değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elimde çok ciddi veriler var. Ee, dünya ekonomisini de değerlendireceğiz. Amerika'daki faiz artışını da değerlendireceğiz. Çünkü e, Amerika'da insanlar cidden bunu konuşmaya başladı. E, aynı şekilde ciddi bir balina çıkışı var. Bundan da bahsedeceğiz. E, isterseniz ilk başta balina çıkışından bahsedelim. Bu arkadaşlar bizim Telegram grubumuzun balina analizinden sorumlu arkadaşımızın yaptığı bir e, analiz. Daha doğrusu onun bulduğu bir veri. Kendisi yaptı. Hemen gruba attı zaten. Ee, bu veriye göre arkadaşlar bir saat içerisinde, geçtiğimiz bir saat içerisinde ki bakın e, saat beş için söylüyorum bunu. Videoyu da altıda çekiyorum. E, saat beş içinde, yani beş ve altı arasında e, toplam arkadaşlar yirmi dört bin iki yüz altmış iki tane Bitcoin çıkarıldı. Borsalardan çıktı. E, ve baktığımız zaman arkadaşlar bu borsadan çıkan Bitcoin'lerin e, çoğu Binance'den yirmi üç bin yüz doksan tanesi, e, ardından F T X dört yüz otuz bir tanesi, Coinbase Pro'dan da iki yüz on yedi tane Bitcoin çıkmış. E, ya, bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu şu, e, balinalar eğer mallarını satmayacaklarsa e, ve bunları tutmayı planlıyorlarsa arkadaşlar bunları alırlar, soğuk cüzdanlara saklarlar. E, burada da bunu görebiliyoruz. Çünkü ciddi bir bak, siz de görüyorsunuz yani yirmi dört bin adet, e, yirmi dört binden de fazla e, Bitcoin borsalardan çıkmış. Bu elbette olumlu bir haber. Bunun da haberini vereyim. E, güzel bir haber. E, şimdi verilerle başlamak istiyorum. İlk başta e, Bitcoin analizinin ardından dünya ekonomisine geçeriz. Şimdi Will Clemente'nin paylaştığı bir veri var. Kendisi şunu söylüyor. Şu ana kadar beş defa gerçekleşmiş bir olaydan bahsediyor. Ve her defasında, her defasında yani oraya al verdiği zaman, ki bu beş kere olmuş, bu veri bize doğruyu gösterdi diyor. Baktığımız anda da arkadaşlar burada al vermiş. Mesela bakın görüyorsunuz ciddi bir fiyat artışı görmüşüz. Ya da bakın burada keza al vermiş. Bakın ciddi bir fiyat artışı görmüşüz. Burada al vermiş, ciddi bir fiyat artışı. Keza burada yine bakın ciddi bir fiyat artışı. Burada yine al vermiş. Yine ciddi bir fiyat artışı olmuş. Şu anda da tekrardan al verdiğini söylüyor kendisi. Bu da güzel bir veri. Bunu da paylaşmak istedim. Zaten şöyle kalbimi de bıraktım kendisinin verisine. Geçtim. Ee, Bir diğer konuda arkadaşlar Amerika'daki enflasyon. Amerika'da ciddi bir enflasyon var biliyorsunuz. Bu sebepten bazıları şu korkuya bile kapıldı. Yani bunu bile duyuyorum. Ocak ayında enflasyondan dolayı, yani Ocak ayında enflasyondan dolayı faiz artışı gelir mi? Arkadaşlar ben bunun gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani Ocak ayı için bence rahat olabilirsiniz. Ee, Ocak ve Şubat aylarının rahat, Mart'ın sıkıntılı geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Mart ayında bir toplantı olacak ve bu toplantıda ben faizlerin artacağını düşünüyorum. Ki çoğu insan böyle düşünüyor. Bakın mesela Bostic adlı bir beyefendi var. Fed'in Atlanta yanlış hatırlamıyorsam temsilcisi ve o şunu söyledi.
Riskler yukarı yönlü gidiyor. Bu sebepten dedim Mart'ta bir faiz artışı görebiliriz dedi. Ee, aynı şekilde Mester adlı bir hanımefendi de Mart ayında bir faizin artabileceğini söyledi. Faiz artışının olabileceğini söyledi. Elbette bunlar birazcık daha yarın açıklanacak olan enflasyon verisiyle de bağlantılı. Çünkü çoğu şu kanaatte, eğer beklediğimiz gibi bir enflasyon gelirse ya da daha üstünde biz Mart ayında bir artış yapacağız diyorlar. Adamların beklentisi bu. Bunu söyleyeyim. Bu sebepten Bitcoin'de Mart ayındaki toplantıya kadar, ki Mart ayındaki toplantı ne, ne, ne zaman isterseniz bir bakalım. Fed Mart ayı toplantısı. Hatta ben Fed'in de iki bin yirmi iki toplantısına bakalım. Ne zamanmış? E şöyle bir bakıyorum. Evet, on beş on altı Mart. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde yirmi beş yirmi altı Ocak'ta bir toplantı var. Ancak tekrar ediyorum, ben bu toplantıda bir problem olacağını düşünmüyorum. Her zaman olduğu gibi yine varlık alımlarını azaltırlar. Hatta piyasaya birazcık daha olumlu mesaj verirler. Ee, bunu beklerim. Aynı şekilde tekrar ediyorum. Daha demin dediğimi, şurada olacak olan on beş on altı Mart'taki, ki o da bakın şurası oluyor. on beş on altı, evet bakın tam burası. Burada olacak açıklama içinde arkadaşlar olumsuzum. E, faiz artışı gelebilir diye düşünüyorum on beş on altı Mart'ta. on beş on altı Mart'ta olmazsa da üç dört Mayıs'ta biraz daha yükselir o ihtimal, onu söyleyeyim. Ama yirmi beş yirmi altı Ocak'ta faiz artışı kesinlikle beklemiyorum. Bu sebepten arkadaşlar Mart'ın on beşine, Mart'ın on altısına kadar Bitcoin'le rahat olabileceğiniz gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Geçtim. Ben biraz araştırma yapmak istedim arkadaşlar. Hani bildiğiniz şekilde Amerika'da bir enflasyon var e, ve bu, bu sebepten hani şunu düşünüyoruz. Acaba faiz artışı yapılabilir mi? E, ben de bununla alakalı şuna baktım. Yani dünyada bir petrol fiyatı var. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Yani dünyada bir petrol fiyatı var. Şöyle tümünü alalım. Brent, şöyle Brent yazdığımız zaman e şuradan bakalım isterseniz bu veriden. Brent petrolü arkadaşlar bu. Bu ne demek oluyor? Dünya çapındaki petrolün fiyatı. Şimdi bununla alakalı ben bir araştırma yaptım. Birisi B B C'nin araştırması. B B C'nin verisi iki bin on sekiz için, onu söyleyeyim, birazcık eski. Bir de arkadaşlar Anadolu Ajans grubunun paylaştığı bir veri var. İkisine de bakacağız. Brent petroldeki artışı bu arada şuradan da görebilirsiniz. Yani şöyle bir yıllık, hatta tüm yapayım. Şöyle bir yıllık. Yani bir yıldaki şu artışı elli iki dolardan seksen bir dolar olan artışı görebilirsiniz. İlk başta isterseniz Anadolu Ajans'ın verisiyle başlayalım. Çünkü biraz daha yeni, yeni bir veri. Yeni dediğimde iki üç ay önce ama yani sonuçta B B C'nin verisine göre daha yeni. Burada şimdi şöyle bir şey var. A B D'de yedi yılın en yüksek seviyesini gören petrol fiyatları, ki bakın hala öyle, endişe yaratıyor. Evet, endişe yaratıyor. Hatta B B C'nin raporunda şunu gördüm. B B C bu petrol fiyatındaki artışın en çok Türkiye gibi ülkeleri etkileyeceğini söylüyor. Evet bakın şurada. Hindistan, Çin, Tayvan, Şili, Türkiye ve Mısır. Ee, Ukrayna, Ukrayna'yı da etkileyecek tabii ki. Ya bu tür ülkeleri çok ciddi etkileyeceğini söylüyor. E, bu sebepten hani petrol fiyatının dünya çapında artması Türkiye'nin işine gelmiyor. Bizlerin işine gelmiyor. Devletimizi zora sokuyor. Bunu bilin. Sonuçta bir cari açık yaratıyoruz bununla birlikte. E, bununla alakalı bir veri var işte. Yani Amerika'da enflasyon yaratabilir mi diye.
Ve baktığımız zaman ben şunu görüyorum. Amerika'daki e, enflasyonun biraz daha uzun sürmesine neden olacağı söyleniyor. Çünkü bakın burada da yazmış zaten. Yükselişin beklenenden daha uzun süreci, enflasyondaki yükselişin beklenenden daha uzun süreci e, endişelerine yol açıyor diyor. Evet, olabilir. Amerika'daki enflasyon beklenenden daha uzun sürebilir. Sırf bu petrol fiyatları yüzünden. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Amerika'yı petrol pek fazla etkilemiyor. Çünkü Amerika en çok petrol ihraç eden ülkelerden birisi. Bunu da bilelim. B B C'nin verisine göre de arkadaşlar bu birazcık daha eski, iki bin on sekizin son aylarında yayınlanan bir veri. Bu veride de aynısını söylüyor. Olası bir petrol fiyatı artışında yüz doları görürsek diyor, petrol fiyatında yüz doları, yani şurayı görürsek Amerikan ekonomisindeki enflasyon birazcık da yataya bağlayabilir. Yani birazcık da o süre uzayabilir diyor enflasyonun azalma süresi. Ama Amerika'yı çok ciddi etkilemez diyor. En çok da Hindistan, Çin, Tayvan, Şili, Türkiye, Mısır ve Ukrayna'yı etkiler diyor. Bunu da bilmenizi istedim. Bence güzel ve önümüzü aydınlatan bir veriydi. Bu sebepten sizlere bunu göstermek istedim. Geliyorum arkadaşlar Bitcoin'e bakıyorum şimdi. Bitcoin'de ne var? Bitcoin'de arkadaşlar dün aşağı yönlü bir hareket oldu. Ama tekrar ediyorum. Hani diyorum ya, balinalar durmadan alıyor. Fiyata bakmaksızın alıyor. Çünkü bizim balina izleyen, yani balina analizinden sorumlu arkadaşımız bize bunları söylüyor. E bunu burada da gördük. Yani bakın fiyat en ufak bir sarkmayla birlikte kırk bir bin doların en ufak bir altına sarkmasıyla ciddi bir alıcı buldu. İnsanlar hemen topladı. Balinalar daha doğrusu. Ya bu sebepten ne diyoruz ya, endişe yok yani. Bir panik yapacak bir durum yok. Bizim buradaki asıl amacımız şu olmalı: istikrarlı bir şekilde karla satmak. Sonuçta hiçbirimiz dipi ya da tepeyi bilmiyoruz. Burada da şöyle bir şey var arkadaşlar, bakın altımızdan gelen uzun süredir bir destek hattı var. Bu destek hattına tekrardan çarpmış durumdayız. Bakın o destek hattındayız zaten. Aynı şekilde şu yeşil alana dikkat etmenizi istiyorum. Bu yeşil alana baktıysanız arkadaşlar uzun süre destek ve direnç olarak kullanılan bir korelasyon alanı. Bu sebepten burada önemli bir bölge. Buranın ben dip olduğunu düşünüyorum ki bunu son iki videomda da söylüyorum. Ve son iki videomda da şunu söylüyorum. Yani diğer videolarımda dediğimden daha net bir şekilde konuşabiliyorum. Ve buralar dibe yakın bölgeler diyorum. Dip diyorum. Ya bunu diğer videolarımda e, olabilir diyordum. Evet, bura dip olabilir diyordum. Ama şu an burası bir diptir kelimesini kullanmak üzereyim. Yani öyle diyeyim. E, finansal piyasalarda netlik yoktur. Bu sebepten kullanamıyorum. Yoksa emin olun o kelimeyi kullanmıştım. Burada da beklentim şu arkadaşlar: Bitcoin'in kısa vadede belki de Ocak sonuna gelmeden elli iki bin dolarlara gelmesini, oradan birazcık geri çekilmeyle birlikte Şubat ayına doğru kırk sekiz bin lira, oradan da tekrardan yukarı yönlü çıkacağımızı düşünüyorum ki Elliott'ın dalgalanmasında söylediği bu. Bakarsak beşinci yani en dibi yaşadığımızı, buradan artık A B C şeklinde yükseleceğimizi söylüyor. Bitcoin dominansına baktığım zaman da şunu görüyorum. Bu arada Bitcoin'de şunu söyleyenler de var. Ya dead cross oluşabilir. Amerikan faizi var falan diyorlar. Arkadaşlar bakın tekrar ediyorum. Amerikan faizi için Mart'ta endişelenmeliyiz. Yani şu an bunun için bir endişe yok. Mart'ın on beşinde var. Hatta orayı da işaretleyeyim. Yani gün geldiği zaman unutmayın orayı da. Faiz günü sonuçta. Dikey çizgi şöyle bakın on beş Mart. Evet koydum. Bakın şu kırmızı alana geldi. Ya şu kırmızı yere geldiğimiz zaman Fed faiz açıklayacak. O zaman endişelenebiliriz. Evet ama o zamana kadar bir endişeye gerek yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Ee, aynı şekilde Dead Cross için de bakarsanız, yani ben bunu daha önce de söyledim. Açın bakın arkadaşlar, yani daha önce Dead Cross'ta ya da Golden Cross'ta ne kadar e, işlevsel çalışmış Bitcoin, buna bir bakın lütfen. Yani ben baktım çünkü on kere Dead Cross ya da Golden Cross olduysa ya bu on kerenin beş tanesi altı tanesi çalışmış. Onu söyleyeyim. Yani yarı yarıya bir ihtimal var aslında baktığınız zaman, pek bir ihtimal yok. Dominansa baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Dominans inatçı bir şekilde yüzde kırk seviyesinin çevresinde dolanmaya devam ediyor. Normalde ne beklenir arkadaşlar? Bitcoin bu kadar dik düştüğü zaman biz dominansta bir artış beklerdik. Ama aksi oldu. Dominans düşmeye devam ediyor. Hatta yatay gidiyor. Bu sebepten ben şunu söyleyebiliyorum. Özellikle Ethereum'daki yakıma bakıyorum. Bu arada Ethereum'daki yakıma da arkadaşlar şuradan Watch the Burn kısmından bir dakika. Watch the Burn. Watch the Burn, evet. Watch the Burn kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada Ethereum'un yüzde kaçının yakıldığı, yani üretimde yüzde kaçını yakıldığı yazıyor. Bakın oran yüzde altmış yedi nokta seksen üçe çıkmış. Ben buna sabah baktığımda altmış yedi nokta yetmiş iki falandı. Gördüğünüz şekilde ciddi artıyor ve bu oran yüzde yüzü aştığı zaman biz Ethereum'da deflasyonist bir ortam göreceğiz. Ne demek oluyor deflasyonist? Yani mevcut Ethereum sayısı azalacak ama Ethereum'a giren para artacak. E bu sebepten ne anlıyoruz burada? Ethereum fiyatı, yani Ethereum'un birim başına düşen fiyatı artabilir. Bunun da uyarısını yapayım. E, dominansa da baktığımız zaman bunları söyleyebiliyorum. Altcoin projeleri ilerlemeye devam ediyor. Bu sebepten hani dominansta belki de hani şu bahsettiğim yükseliş vardı ya, bakın şuraya kadar yüzde kırk altı seviyesine kadar belki onu bile göremeyebiliriz ki inşallah öyle olur. İnşallah yanılırım. E, baktığımız zaman zaten dominansa düşen, alçalan bir üçgen yapıyor. Alçalan üçgenler genellikle aşağı yönlü kırılır. E, alçalan üçgenin hedefine baktığımız zaman da, da arkadaşlar olası bir düşüşte bizi yüzde otuz seviyelerine kadar götürüyor. Böyle bir olay olursa mega bir altcoin rallisi görürüz. Onu söyleyeyim. Ee, onun uyarısını yapayım. Ee, diğer türlü de zaten yukarı yönlü gidebiliriz. Orada da direncimiz var. Ancak tekrar ediyorum, altcoin projeleri ilerliyor. Ee, altcoin'ler gelişiyor. Özellikle Ethereum ve Binance Coin yakım yapıyor. Bu sebepten arkadaşlar hani dominansın yükselmesi birazcık zor duruyor. Onu söyleyeyim. Yani olabilir mi? Olabilir. Onu söyleyeyim ama birazcık zor duruyor şu anlık. Ee, ben de mesela yükselir kanaatindeydim ama şu an bakıyorum yani Bitcoin'deki düşüşlere rağmen dominans çıkmıyor. Bu sebepten birazcık daha güvenim artmış durumda. Bunu da söyleyeyim. Başka arkadaşlar hangi veriye bakabiliriz? Şöyle bir bakayım. Şöyle bakalım, başka bakılacak bir veri. Buna baktık. Buna baktık. Evet, buna da baktık. Ee, tekrar ediyorum arkadaşlar. Yani Bitcoin'de son olarak ek-, eklemek istediğim şu. Ee, üstümüzden gelen bir direnç var. Bakın şu direnç kısmı. Bu direncin üzerinde hacimli bir mum kapanışı yapmadığım sürece almanın bir mantığı yok. Orası da arkadaşlar neresi oluyor? Bugün itibariyle, bugün için konuşmak gerekirse kırk dört bin yedi yüz bölgesi. Bu arada bu direnç her geçen gün düşüyor. Aynı şekilde altımızdaki destekler her geçen gün yükseliyor. Yani her geçen dakika, her geçen gün bizim lehimize işliyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Buradaki direnç kırılırsa arkadaşlar tekrar ediyorum. Ee, elli iki bin, pardon elli bin Evet, elli bir bin beş yüz dolarlar hedeflenebilir. Orası gelebilir. elli bir bin beş yüzden tekrar aşağı yönlü bir tepki de olabilir. Bunlar gayet normal şeyler ama tekrar ediyorum, ben Mart'ın on beşine kadar en azından bir sorun görmüyorum. Mart'ın on beşinde de görüp göremeyeceğimizi bilmiyorum. Çünkü Fed'in ne yapacağını bilmiyorum Mart'ın on beşinde. Ama faiz arttırır gibi duruyor. Arttırırsa biraz sıkıntı olabilir. Ee, ama onun dışında şu an gördüğüm bir sıkıntı yok. Yani Fed'in faiz artışından arkadaşlar Mart'ın onu gibi endişelenin, on biri gibi endişelenin ama şu an endişelenmenize gerek yok. Çünkü Ocak ayında arttırılmayacağı piyasalar tarafından kabul görülmüş bir şey. E, piyasada zaten on kişiden dokuzuna sorsanız Ocak ayında gelmeyecek der. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. E, benim de düşüncelerim bunlar zaten. E, bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. E, bu arada video başlığında kritik gün diye atabiliriz. Yani baktığınız zaman aslında e, bu daralmanın sonuna yedi gün kalmış, bir hafta kalmış. Bakarsak bugün ayın on birindeyiz. Ayın on sekizinde bu daralma bitiyor. Bu sebepten kritik yedi gün diye de atabiliriz aslında videonun başına. Hepinize tekrardan iyi günler diliyorum.